19 Ekim Salı günü, saat gece 11.30. Her yer çok ıssız. Herkes uyuyor sanırım. Kütüphaneden yeni çıktım işte. Şimdi eve gideceğim yani, yarım saat mi sürer, 15 dakika mı sürer? 12 gibi evde olurum. Ondan sonra birkaç tane deneme analizi yaparım. Branş denemelerini, ondan sonra da yatış. Sabah yine 5.30. Çok yorucu oluyor ama yapacak bir şey yok yani. Oh, harbiden yoruldum bugün. Bugün üçüncü gün. Üçüncü gün bayağı yordu. Ama güzel geçti yani. Güzel, verimli bir gün oldu. Yani kendime bunu yapmayı sevmiyorum aslında. Sabahtan akşama kadar dersle ilgili şeyler yaptık yani. Sabah derse girdim. Sonra akşama kadar, geceye kadar ders. Sabah yine ders. Yani gerçekten kendime bazen bunu yapmaya üzülüyorum ama bunu yapmaktan başka da çarem yok. Çünkü yani çalışmak zorundasın. O bedelleri ödemek zorundasın. Başarının bedelleri ağır. O yüzden durmak yok, yola devam. Oh. O şekilde ya. İnşallah bugünler de geçecek yani. Bugünler geçecek. Hedeflere ulaşılmış bir şekilde güzel günler gelecek yani. Önümüzdeki yaz her şey çok daha güzel olacak yani, inanıyorum sonuna kadar. O yüzden şimdi sızlanmadan bedelleri ödeme vakti, çatır çatır. Yani kısa vadede bedel ödeyip uzun vadede ödül bekleyemeyiz. Doğru mu söyledim bilmiyorum ama <laughs> öyle. Neyse ya. Gideyim eve. Böyle bir şeyler atıştırayım. Acıktım da zaten. Ondan sonra da biraz daha çalışıp yarım saat kadar. Sonra da yatarım, sabah yine erken kalkacağım. Bugün çok zorlandım zaten. 4,5-5 saat uyku anca uyumuşumdur. O yüzden bayağı zorladı. Ama güzel olacak her şey inşallah. Böyle.